Konu 10. Transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımı. Soru 1. Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre ilişkili kişilerle yapılan mal veya hizmet alım ya da satımında uygulanan fiyat veya bedelin aralarında böyle bir ilişkinin bulunmaması durumunda oluşacak fiyat veya bedele uygun olması neyi ifade eder? A. Emsallere uygunluk ilkesi. B. Transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç. C. İlişkili kişi. D. Örtülü sermaye. Arkadaşlar soru metninde geçen tanım bildiğiniz gibi kanunun 13. maddesinde de yer alıyor. Emsallere uygunluk ilkesinin tanımıdır. İlişkili kişilerle yapılan mal veya hizmet alım ya da satımında uygulanan fiyat veya bedelin aralarında böyle bir ilişki bulunmaması durumunda oluşacak fiyat veya bedele uygun olması emsallerine uygunluk ilkesinin tanımıdır arkadaşlar. Sorunun cevabı A seçeneği. Soru 2. Aşağıdaki işlemlerden hangisi transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımında mal alım satım olarak değerlendirilmez? A. Ödünç para verme. B. Nakliye. C. İnşaat işleri. D. Kiralama. Kanun 13. maddesinde transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımının tanımı, özellikleri verilmiştir arkadaşlar. Buna göre kurumların ilişkili kişilerle emsaline uygunluk ilkesine aykırı olarak tespit ettikleri bedel veya fiyat üzerinden mal veya hizmet alım ya da satımında bulunması ifadesi geçiyor. Maddenin devamında da burada tanımda geçen mal veya hizmet alımının neleri mal veya hizmet alımı olarak kabul edeceğini saymıştır madde metninde. Devamında da dediğim gibi mal alımı, satımı, imalat ve inşaat işlemleri, kiralama veya kiraya verme işlemleri, ödenç para alınması ve verilmesi, ikramiye, ücret ve benzeri ödemeleri gerektiren işlemler her hal ve şartta mal veya hizmet alım ya da satım olarak değerlendirilir hükmü yer almaktadır. Buna göre seçenekleri değerlendirdiğimizde ödünç para verilmesi mal alım veya satım olarak değerlendirilir. İnşaat işleri mal alım satım olarak değerlendirilir. Kiralama işlemleri yine aynı şekilde mal alım satım olarak değerlendirilir. Madde metninde nakliye sayılmamıştır arkadaşlar. Nakliye ifadesi mal alım satımı işlemleri içerisinde yer almamaktadır. Sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Soru 3. Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre kurumların ilişkili kişilerle emsaline uygunluk ilkesine aykırı olarak tespit ettikleri bedel ya da fiyat üzerinden mal veya hizmet alım ya da satımında bulunması aşağıdakilerden hangisinin tanımıdır? A. Örtülü sermaye. B. Transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımı. C. Kontrol edilen yabancı kurum kazancı. D. Sermayenin itfası. Kanunun 13. maddesinde verilen tanım arkadaşlar, soru metnindeki tanım. O da transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımının tanımı. Sorunun cevabı B seçeneğidir o zaman.
Soru 4. Transfer fiyatlandırmasına ilişkin belgelendirme yükümlülüklerini tam ve zamanında yerine getirilmiş olması kaydıyla örtülü olarak dağıtılan kazanç nedeniyle zamanında tahakkuk ettirilmemiş veya eksik tahakkuk ettirilmiş vergiler için kesilecek vergi ziya cezası hangi oranda uygulanır? A. 1 kat vergi ziya, B. 2 kat vergi ziya, C. 3 kat vergi ziya, D. %50 vergi ziya. Kanunun 13. maddesinin 8 numaralı bendinde arkadaşlar 2016 yılında yapılan düzenlemeyle getirildi bu ifade. Transfer fiyatlandırmasına ilişkin belgelendirme yükümlülüklerini tam ve zamanında yerine getirmiş olması kaydıyla örtülü olarak dağıtılan kazanç nedeniyle zamanında tahakkuk ettirilmemiş veya eksik tahakkuk ettirilmiş vergiler de vergi ziya cezası %50 indirimli olarak uygulanır. Yani %50 oranda uygulanır. Tabii ki 359. madde vergi usulü kanunu 359. maddesi kapsamında kaçakçılık fiillerini hariç buradaki ceza kesilirken bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. %50 vergi ziya uygulanır. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Soru 5. Transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımında ilişkili kişilerle yapılan mal veya hizmet alım ya da satımında uygulanacak fiyat veya bedelin tespitine ilişkin yöntemler mükellefin talep üzerine Maliye Bakanlığı ile anlaşılarak belirlenebilir. Bu şekilde belirlenen yöntem en fazla kaç yıl için geçerlidir? A. 6 ay, B. 1 yıl, C. 3 yıl, D. 5 yıl. Kanunun 13. maddesinin 5 numaralı bendinde yer almakta arkadaşlar bu hüküm. Buna göre ilişkili kişilerle yapılan mal veya hizmet alım ya da satımında uygulanacak fiyat veya bedelin tespitine ilişkin yöntemler mükellefin talep üzerine Maliye Bakanlığı ile anlaşılarak belirlenebilir. Bu şekilde belirlenen yöntem 3 yılı aşmamak üzere anlaşmada tespit edilen süre ve şartlarda dahilinde kesinlik taşır. Yani en fazla 3 yıl için geçerlidir. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi kurumların ilişkili kişilerle yaptığı işlemlerde uygulayacağı fiyat veya bedelleri belirleme yöntemlerinden değildir? A. Karşılaştırılabilir fiyat yöntemi. B. Maliyet artı yöntemi. C. Yeniden satış yöntemi. D. Endeksleme yöntemi. Kanunun 13. maddenin 4. bendinde arkadaşlar transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımında bu bedellerin hesaplanmasında hangi yöntemlerin kullanılacağı sayılmıştır. Buna göre karşılaştırılabilir fiyat yöntemi madde metninde yer almaktadır arkadaşlar. Maliyet artı yöntemi madde metninde yer alır. Yeniden satışı fiyatı yöntemi aynı şekilde 13. maddede yer alan yöntemlerdendir. Bildiğiniz gibi endeksleme yöntemi kanunun 13. maddesinde yer almamaktadır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar.